E, bildiğin üzere Osimhen transferi birazcık bir yılan hikayesi durumuna döndü. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in Osimhen'le e, görüşeceği iddia edildi birebir olarak. Haberde şu şekilde verilmiş. E, Osimhen düğümü çözülüyor. Sarı Kırmızılar Victor Osimhen ile resmi transfer görüşmesinde bulunacak ve geleceğe dair son noktayı koyacak denilmiş. Bu N T V Spor'un haberi. Yani N T V Spor'a göre Galatasaray Başkanı Dursun Özbek Osimhen'le birebir bir görüşme gerçekleştirecek. Düşüncelerin ne olur?
Şimdi Victor Osimhen süreci çok uzadı zaten. Tabii Victor Osimhen e, sürecinin uzayacağına ilişkin genel tahminler de zaten e, ligin bitmesine yakın yapılıyordu. Yani düşünüyorduk biz e, açıkçası uzun süreceğini. Çünkü Victor Osimhen gibi bir oyuncuyu fırsat transferi olarak alıyorsunuz ve yetmiş beş milyon euroluk bir bonservis bedeli var. Tabii bu parayı sponsorlar aracılığıyla e, karşılayabilmek, oyuncuyu takıma kazandırabilmek son derece önemli. Victor Osimhen ligimizin en iyi yabancı forveti. Hem atletizm seviyesini iyi bir şekilde kullanabilen hem de topu önde iyi bir şekilde e, parselleyip kanatlara iyi bir şekilde dağıtabilen bir oyuncu. Topsuz alanda da koşuları iyi olan bir oyuncu. E, dolayısıyla tabii Victor Osimhen sürecinin e, uzamasıyla Galatasaray yönetiminin arasında bir bağ da var. Yani Galatasaray yönetimi tabii bu kadar veya bu kadar zaman verdik, e, şu kadar zaman sonra bize dönüş yapacak diye bir genel tahminde bulunmadı. Dolayısıyla bu bir soru işareti olarak kaldı medyada. on beş Temmuz'da da Victor Osimhen'in yetmiş beş milyon euroluk bonservis bedeli düşüyor. Bu da Napoli'nin işine gelmeyen bir durum. Çünkü oyuncusunu çok düşük e, marjlara bırakmak istemiyor açıkçası. Napoli daha çok işte oyuncumu kadroda da düşünmüyor Napoli Victor Osimhen'i.
Tabii kimse istemez.
Zaten düşünmüş olsaydı şu ana kadar bu transfer süreci uzamamış olurdu ve Victor Osimhen'le Napoli'nin yolu tekrardan kesişirdi. Suudi Arabistan ihtimali de e, sürecin bu kadar uzamasından dolayı kalktı. Tabii Dursun Özbek'in açıklamalarına e, baktığımız zaman Victor Osimhen'den de artık net bir net bir yanıt geleceğini, yavaş yavaş geleceğini artık tahmin edebiliyoruz. on beş Temmuz'a kalır mı bu Victor Osimhen'in cevabı? O da bir soru işareti ama ben en azından bir on on bir Temmuz'a kadar e, bu olayın netlik kazanacağını e, düşünüyorum. Tabii Victor Osimhen'in önceliği Premier Lig'den bir teklif alabilmekti. Fakat vergi boyutlarından dolayı çok istediği teklifleri de alamadı. E, bakıldığı zaman Victor Osimhen'le Galatasaray'ın tekrardan yolu kesişebilir. Yani kesinlikle kesişir diyemiyorum. Soru işareti on on bir Temmuz gibi e, kesinlik kazanır diye düşünüyorum ben.
Bu vergilendirme konusunu bilmeyen izleyicilerimiz için de açıklayabilir misin rica etsem?
İngiltere Premier e, Ligi'nde şöyle bir vergilendirme boyutu var. Yani bizim ligimize gelen e, yabancı oyunculara verilen e, yüksek rakamlar daha çok vergilerle bağlantılı bir e, durum. Çok yüksek e, kar marjlarına gelebiliyorlar. Tabii bunun içeriğinde e, vergi dilimleri de mevcut. Fakat e, Premier Lig'de her takımın kesinlikle harcaması gereken bir bütçe var ve bu bütçenin bir lira veya iki lira boyutuna bile çıkmıyorlar. Bu şekilde çok fazla bir e, dağılıma gitmeden, ekonomik dağılıma gitmeden, pastayı çok fazla bölmeden her pasta dilimini herkese eşit bir şekilde dağıtıyorlar. Vergi yüküne gitmiyorlar e, açıkçası. Tabii bunu sadece futbolla mı açıklayabiliriz? Sonuçta bir devlet, İngiltere devleti, diğer e, ülke boyutlarındaki e, futbol sistemleriyle de e, alakalı. Tabii bunu bir devletsel olarak da düşünebiliriz. E, durumlar böyle. Yani oraya gidip de oradaki herhangi bir takımın direkt yirmi beş otuz milyon euro vermesi e, beklenemez. Çok da fazla bunu bozmak istemiyorlar açıkçası. Zaten forvetsiz sistemde de gayet de iyi oynayabiliyorlar. E, rahmetli Diogo Jota tekrardan bir analım. E, hem kanatta oynayabilen, hem forvet arkasında oynayabilen, hem de topsuz alanlara koşu yapabilen bir oyuncuydu. E, çok örnek var böyle. Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunda Vinicius Junior'ın performansıyla birlikte bu şampiyonlukta ne kadar büyük emeği olduğunu görüyoruz. Daha önceki programlarımızda da dile getirdik. Hani vergi sistemlerinden buraya geldik ama esasında e, futbolu da hem ekonomi olarak hem de verilen paraların karşılığı olarak düşünmek zorundayız.
Tabii. Ee, peki Hakan Çalhanoğlu'yla e, takım kaptanı Martinez'in aslında basın üzerinden bir e, çatışması oldu diyebiliriz.
Evet.
Martinez dedi ki gitmek isteyen varsa bu takımdan gitsin. Sadece savaşacak oyuncu kalsın minimalinde bir ifade kullandı. Hakan da ben Inter'e asla ihanet etmedim. Tarih her zaman için dik duranları yazacaktır gibisinden bir açıklama yaptı. E, bu sözleri nasıl yorumlarsın? Ola- olası Galatasaray transferi için bu bir mesaj mıdır?
Hakan Çalhanoğlu konusuna e, gelecek olursak evet, e, babası babasıyla özellikle Hakan Çalhanoğlu arasında ben e, Hakan Çalhanoğlu'nun babasına serzenişte bulunduğuna dair e, bir takım haberler de okumuştum.
Hı hı.
E, babası tabii Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a gitmesini çok istiyor ve babasının demeç vermesini de yasakladığına dair e, bilgiler okumuştum ben haberlerden.
Hı hı.
Tabii Hakan Çalhanoğlu ve Galatasaray yolunun e, kesişmesi özellikle bu yıl, özellikle bu yıl çok e, büyük bir ağırlık bastı. Hakan Çalhanoğlu'yla E, takım arkadaşı Lautaro Martinez'in e, birbiri arasındaki söylemler elbette ki önemli. Fakat e, yeni güncel habere göre ikisi de zaten e, birlikte bir takım arkadaşı e, olduklarını ve e, bu sözlerin kendi aralarında geçebileceğini, bunun sonrasında tatlıya bağlanabileceğiyle alakalı haberler de okudum. E, Hakan Çalhanoğlu Inter yapılanması içerisinde çok önemli bir oyuncu. E, görevini layıkıyla yerine getirebilen bir oyuncu. Geriden e, oyun kurabilen, iyi şutları olan, kilit açabilen bir oyuncu Hakan Çalhanoğlu. Barella daha çok şutör bir oyuncudur. Uzaktan kilit açmak için. Mkhitaryan e, daha çok zaman zaman topsuz koşular yapabilen, zaman zaman da arkadan oyun kurabilen bir oyuncudur. En dinamiği orta saha içerisinde e, Hakan Çalhanoğlu'dur. Elbette ki Inter takım yapılanması içerisinde Hakan Çalhanoğlu'nu korumak isteyecek. E, tabii istenilen bir otuz otuz beş milyon euro gibi bedeller var. Bunlar çok yüksek bedeller. iki üç katına veya daha fazlasına Victor Osimhen'i zaten e, takıma kazandırmak istiyorsunuz. üç yıldır bir takım iskeletini koruyorsunuz. üç yıldır şampiyon oluyorsunuz ve artık Avrupa'da bir başarı yakalamanız gerekiyor. Sağlayacağınız bir çeyrek final veya yarı final çok büyük bir e, başarıdır. Özellikle UEFA klasmanına giderse bu iş, U E F A'da da e, aynı şekilde bir yarı finalleri veya finali görebilmek önemli bir başarıdır. E, daha da önemlisi olan bunu istikrarlı hale getirebilmek. Çünkü takımınızdaki oyuncular belli, birbirini tanıyorlar. Görevleri belli, oyun şablonu belli, sistemi belli. Teknik direktör, yönetim, her şey aynı. Sadece önemli olan yedek kulübesini güçlendirebilmek. Hakan Çalhanoğlu, işte İlkay Gündoğan, Orkun Kökçü, bunların her biri on bir oyuncusudur. E, dolayısıyla da bu isimleri e, almak istediğiniz zaman on birde yer açmanız gerekecek. Dolayısıyla ben Galatasaray'ın da çok da takım hüviyetini e, bozması gerektiğini düşünmüyorum. Hakan'ın, İlkay'ın alınması tabii takım hüviyetini bozmaz. Fakat bizim yatırım yapmamız gereken esas nokta yedek kulübesidir. Bu çok önemli. Zaten on bire bir Sané alındı. Fiziksel olarak güçlü, diri bir Barış Alper Yılmaz var. Teknik olarak iyi bir Yunus Akgün var. E, her ne kadar kırk milyon euro gibi bedellere gidebilir e, denilen Sara, ben bu haberlere de çok ihtimal vermiyorum. Yatırım yaptığınız bir Sara var ve geride de topu kısa sürede kazanan bir Torreira, zaman zaman sekize e, yer ayırdığınız bir Torreira var ve geride alanı iyi bir şekilde ekart eden, süpüren bir Lemina var.